Merhabalar arkadaşlar. Furkan Efe'ye bugün trambolindeyiz.
Parkur.
Parkur.
Tersten gidiyoruz var ya. Şimdi düşersek
Olsun. Düşmez. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Düşmez.
nasıl çıkacağız lan buraya biz?
Dikkat et. Kafalama düşmeyesin. İki elini bir elini destek vermen lazım ama. Ne yapacaksın? Nasıl geçeceksin? Oraya mı?
Buraya atış atlayacağız.
Atla. Haydi bakalım. Oradan geçebilirsen iyi olur. Tersten başladık biz. Hayır. Tut iki elinle. Böyle böyle hey. Şş. Buraya.
Ha? Ha?
Hadi.
Biz nasıl yapacağız oraya?
Kuvvetine göre, kol kuvvetine göre.
Dur ben buraya çıkayım bari.
Çık.
Ya bunlar dönüyor bu arada.
Tamam hadi kol kuvvetine göre bırakmadan devam edeceksin. Hadi.
Düşerse
Düşmezsin oğlum, ne düşeceksin? Tut.
alçak da ananı düşer. Bekle oğlum.
Çok çıktın ama ya.
Ne?
Çok çıktın hadi.
Buraya nasıl atlayacaksın ha?
Atlamayacaksın oğlum, böyle tuta tuta gideceksin ya. Tık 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 tık.
Ha? Dur bekle.
Allah Allah. Hadi.
Dur dur elim dondu.
He?
Aynen dur.
Tut. Çeke çeke kendini. Oradan oraya. Evet atla. Sağla sola. Evet. Devam et. Devam et. Bırakma.
Oh. Ben yapamadım oğlum. Devam. <laughs> Elim gitti.
Hadi. Hadi yeter lan, ben de üşüdüm ama soğuk.
Bunu burayı da yapmışlar böyle. Bize parkta da böyle şeyler olsa
Evet arkadaşlar, burası Manisa Prime. Hadi.
kimse gelemez buraya. Özel paralı bin lira.
Hadi yürü gidelim artık. Her şey.
Yavaşça kazasız belasız inebilirse.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gitti zaten. En çok beğendiğim detay bu zıp zıp arada.
Manisa Prime. Zıp zıp.
O demir yapmışlar oğlum bunu. Ben hiç fark etmedim. Fark etseydim girerdim zaten.
Evet. Manisa Prime.
Soğukmuş.
Soğukmuş. Üzerini kapatmadım bir de.
Ama boş ver şimdi sıcaktır burası.
Bekle. Ne bekliyorsun lan?
Beraber gidelim hadi. Bekle dedin ya.
Yürü.
Hı.
Şaban'ın film dön Allah dön rahmetli. Dön Allah dön.
O ne?
Ha?
Şeyler yazıyor oğlum, yeni şey, yeni yeni şeyler. E ben Manisa açıldı. Manisa.
Eksi bir dedi. Çocuğunuzu bırakın diyor işte falan filan diyor işte.
Dur aşağı. Aa aşağı. Aha aşağı mı?
Orada bir şey yok oğlum. Yok. Mescit, otopark diyor.
Dur dur ora, ora, orası daha yeni açılmış be.
Şeyler. Evet.
Bu köşe kapalı.
Buralar böyle mekanlar. Hadi gel yukarı.
E tam daha açılacak yerler.
Daha açılacak yerler var. Furki.
Daha oraya bakacağız.
Orada bir şey yok ki. Carrefour var.
Hayır orada bak yeni şeyler. Ha?
Burada da parkur var içeride.
Buraya da yapalım.
Ketko.
Aa ben buraya gelmiştim. Gel.
Buna burayı kapatmışlar mı?
Kırılmıştır, arızalıdır, bozuk. Zarar görmeyesin diye yapma bak ama bak. Orası bozuk. Sen orayı kapat şey yapıyorsun.
Var, bozuk. Aynısı burada var. Dur ben burayı nasıl yapacağım şimdi? Aynısı zaten. Aa, bu taktiği çok mu? Bu taktiği böyle şuraya çıkmışlar. Ya ben buradan şimdi. Aa bu ne? Buraya çıkalım gel. Baba. Baba.
Tamam.
Baba gel şuraya.
Bırak orayı, bırak şimdi.
Ne oluyor?
Düşersen ne yapacağız? Çık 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 ama.
Baba.
Yani sıkıntı gerçi. Hadi gel.
Üstünde bir şey olsaydı.
Hadi gel.
Yukarı çıkalım. Yani ya burası yeni açılmış. Bu ne Barcelona? Ay Berber'e.
Bak bu basketçi herhalde bak.
Baba. Ha boyuna bak. Yabancı galiba.
Aynen.
Ünlü olmadı. Sushi daha açıldı. Sushi açılacak daha.
Şuşiko. Nereye orası?
Sushi. Sushi ne ya?
Manisa'da ikinci A V M. Yan yana. Güzel. Gel böyle.
Ben gidebiliyor muyum?
Şurada. Çarpmayalım.
Şuradan gidelim.
Gel önden önden gel.
Oraya dur.
Orada bir şey yok oğlum. Burası hep kapalı. Ön taraflar açık. Gel gel.
Dubai. Dubai'ye benziyor. Hayatımda gördüğün en kötü abi. Yani yüz on on üç liraya gel.
Mado.
Bu ne?
Yürü yürü.
Ne lan bu? Burada hiç kalabalık değil var.
Bak.
Şaka şaka güzel daha İdare edin.
Arkadaşlar şurası da şöyle. Pablo. Çünkü burası Paus.
Az kafede mi varmış?
Evet.
Ya bizim bakmadığımız yerler var mı? Baba.
Bak yok.
Yok mu?
Şöyle.
Nasıl yok ya? Daha vardı. Baba.
Evet Furkan.
Daha vardı, nasıl yok?
Şurası otel. Double Tree by Hilton. Burası Mado. Burası da böyle havuz başı. Yazın çok daha iyi olacak tabii ki.
Cam kırılmış tabii. Güzel.
Buraya açılacak yeni mekanlar Hunger. Bilenler bilir. İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir, Kayseri, Samsun, Bursa, Sakarya, Dubai, Kuveyt, Riyad, Bakü.
Dubai'de var mı?
Güzel bir yer. Sushi sevenler.
Sushi, sushi.
Sushi nokta co.
Şu şu ne ya?
Sushi, sushi. Japonlar Çinleri.
Western, Western açılmış mı?
Burası şu anda belli değil. Ne açılacağını. Havuz böyle.
Hayır.
Manisa merkezde. Efendim?
Burası.
Burası?
Ha? Burası.
Şöyle güzel mekan.
Şurası, şurası.
Burası mı? Big Chef.
Ha? Bu. Kimse yok. Bak bunu içeri düşsün batmazsın bu arada.
Aynen aynen batmazsın. Nasıl? Güzel mi?
Güzel. Güzel mi?
Böyle değil mi?
Kimse yok. Ne?
Big Chef arkadaşlar burası da.
Ha, burası.
Burada hanımla iki üç kere geldik. Güzel mekan. Geçerli.
Hamburger.
Hamburger, Big Burger çok iyiydi.
Ha, burası tavuklu yerim.
Dediğimiz gibi binaya geldik. Burası da Hilton.
Burası neresi?
Hilton.
Ha.
Böyle de çıkış yapıyoruz. Sonra öbür A V M'ye gidiyoruz. Hadi bakalım gel.
YouTube çekelim.
Yüzünü kapatalım mı?
YouTube çekelim.
YouTube açacağım zaten aynen.
Üşüdüm oğlum zaten. Kapı. Kendininkini kapatmışım, benimkini kapat.
Bekle, bekle daha. Dur. Bekle, bekle, bekle lan.
Çekiyorum seni şu an. Çekiyorum.
Bekle lan.
Kapat.
Hadi ver.
<laughs> Al.
Şimdi arkadaşlar öncelikle mekan mekan burası.
Otomatik arkadaşlar bakın.
Burada
Kamera niye o kadar kötü? Silsene kamerayı.
tamam. Mekan burası.
Yavaş yok.
Gençler için e, dört tane Big Chef dahil Lucky Ducky var. E, Big Chef var.
Arkadaki oğlum o alkol içeri.
E, arka tarafta Paus var.
Ha, bak şimdi otomatik kapı bak.
Aynen. Aynen.
Bak.
Burası ilk A V M bitti. Manisa Prime arkadaşlar yeni açıldı.
Öbürkü eski.
O da hemen yanında. Evet, hemen Hilton burası. By three.
Öbürkü eski arkadaşlar.
By Double Tree. Öbürki buradan geçeriz, sıkıntı.
Buradan nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğiz buranın ya?
Burada.
Bir yandan ha.
Yani şu anda Manisa'yı bilenler ne anlatıyor bize diyebilir ama
Arkadaşlar ben böyle yapacağım bakın.
burada yemek seçenekleri e, altı yedi tane var.
Arkadaşlar hazır mısınız? And days days days. Buradan geç.
Alttan geçtik. Evet şu anda evet.
Buradan mı giriliyor A V M? Şuradan mı? Hayır buradan mı giriliyor?
Alt buradan gideceğiz.
Hayır baba bu ne ya bunu bunu.
Yani yemek seçenekleri olarak Big Chef'i seçebilirsiniz.
Aşağı.
Güzel.
Arkadaşlar bu A V M'den de Burger King e, şey seçebilirsiniz. Makarnacıyı, Popeyes falan seçebilirsiniz.
Burada da Sinen sinemaları, Migros, L C Waikiki, Defacto'su vesaire yemek yerlerinden.
Biraz eski olduğu için arkadaşlar yeni değil bu.
Burası da bizim ilk göz ağrımız Forum Magnezya. Şöyle görüntü var.
Arkadaşlar burada Starbucks da var.
Evet.
Ve her A V M'de var Starbucks.
Burası da ikinci A V M. Burası Starbucks. Ondan sonra ne diyeyim daha işte tavuk dünyası. Makaroni. Ondan sonra neydi o dönerci? Bay Döner.
Bay Döner. Evet.
Öbürküsü?
Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Bu kapıyı niye kapattılar?
Burası da ikinci.
Ben anlamadım bu yine.
Koronadan sonra kapattılar orayı. İşte Starbucks. Şöyle mekan. Tavuk Dünyası.
Starbucks'a bakın bayağı kalabalık bu arada.
Evet, Starbucks. Karabalık tabii ki.
Ya bu saatte kahve mi?
Üst katlarda da oturabilecek yerler var. Dışarısı açık yani. Gezebilirsiniz. Özsüt fırın var karşıda.
Ama çok kötü burası bu arada. Bak şuraya.
Mekan şöyle. Çok kötü diyor ama iyi bence. Fena değil.
Oraya şurası park diyor. Küçücük bir şey yapmışlar.
Telefonu bırakacağız şimdi yerine yine.
Gene giriyoruz.
Bekle. İyi, bayağı çekim yapabiliyoruz. Oha, burası çok büyük. <laughs>
Biz dedemle burada sıkışmıştık.
Valla.
Açtılar ya, kaç kere diyeceğim.
Sıkıştınız he.
Kapattılar ya. Geç. Sıkıştık biz orada.
Şimdi bir pause yapalım. Geliyoruz.
Ha.
Aç hemen çabuk.
Gidiyoruz. A V M'mize geldik.
Burası da, burası da bizim Şirin A V M'miz.
Ama ben şuraya Popeyes'i geri bırakmayacağım.
Manisa'mızın
Annem ısıtacak, öyle uyuyacağım yani.
öyle ikinci kat. Hadi gel.
Acıktın mı?
Öbür taraftan gelelim gel.
Yemek yemeyeceğiz tabii ki de. Eskiden babam dün sipariş vermişti. Yememişti bir tanesini. Şimdi bir tanesini bugün yiyeceğim. Sonra arkası falan var. Isıtacak annem bunu.
Mekan böyle.
Şeye gireceğiz. Teknosa'ya gireceğiz.
Teknosa'ya girip iPhone.
Arkadaşlar pidem var burada. Gö- göster şeyleri.
Tamam. Gösteririz ya şurada. Yani arkadaşları bildiği şeyleri gösteriyoruz ama.
Abi yılbaşı için süslemişler mi? Gelmiyor mu zamanlar? Sıcak. Gerçekten pişti. Şey, şey yapmışlar şey.
Çıkarma lan, saçmalama. Hastasın, hastasın. Saçmalama.
Hastayım da şey yap.
Şimdi arkadaşlar Pidem, Burger King.
Ben şaşırdım şimdi Burger King niye bu kadar?
Tamam dur. Şöyle görelim. Ramiz var, tavuk dünyam var. Bay Döner, Popeyes, Pide, Pasaport Pizza, Burger King, Usta Döner.
Açım aç balık yiyeceğim, şey yiyeceğim evde.
Şimdi burada ondan sonra Usta Dönerci. Gel şöyle.
Makaroni var bak burada.
Gel sinemaya bakalım. Pizza Wings var.
İlk Teknosa'ya bakabilir miyiz?
Makaroni var. Teknosa'ya bakalım.
Teknosa'ya bakalım. Gel. O bu arada bayağı sıcak çıkar. Çok sıcak. Yapmışlar içerisi.
Oğlum çıkarma lan.
İçerisi bayağı sıcak ya. Tablet bakalım gelin. Tablet gel bak bana tablet bak. Bak.
Pa- parası da tam on dört lira. Gel. iPhone'a bakalım gel. iPhone on dört.
iPhone on dört arkadaşlar Pro Max.
Akıyor.
Ne?
Ha, Pro Max akıyor kırk üç lira. otuz iki lirada.
Bak böyle bunun özelliği varmış. Bak şöyle yapıyor. Kameraya girdin ya.
Hı.
Gir, girmiyor şu an. Neyse. Bir oyuna girelim.
Aç bak ama.
Ma şampiyon diyor Marvel.
Ha, bırak ama şimdi geç kalıyoruz ama bak.
Oyun şeyini göstereceğim.
Bu da on üç Pro Max.
Alabilirsiniz on üç Pro Max'te. Oyun yeteneği göstereyim. O kadar oyun hızlı akıyor ki. Başladı bile. Yani ben bu bak gel.
Şu mavi olan.
kırk üç liraya akar tabi. Hadi bırak şimdi, bırak.
Boynuz böyle. Dur baba çıkayım ya. Nasıl çıkılıyor bunlar?
Tamam şey. Tamam bırak, kapat orada, çıkma be, boş ver.
Ha.
Kamerasını ben merak ettim esasında bunun Furkan.
Bak kam kameraya girer mi? Dur gel. Gel.
Kamera burada bak.
Giriliyor o zaman bekle. Şöyle yapılıyor. Ha.
iPhone kullanmadığımız belli. Hadi gel.
Ha gel gel. Kameraya gel. Kamera nerede?
Bak bakalım.
Fotoğraf. Öyle.
Çekme. İyi ama çok iyi. Hadi gel.
Portre, dur bir dakika. Portre. Şişeye bakalım. Titretme özelliği nereden açılıyor? Titretme.
Desteklenmiyor. O şey değil, sinematik değil o. Video da şurada. Hızlı çekim. Çık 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 çık. Koştur.
Hayır şey.
Böyle böyle.
Titretince şey oluyor mu?
Evet aynen. Olmuyor, hadi gel. Gel gel. Gel hadi. Hadi lan yürü.
Bak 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 gel. Şey nerede Samsung Galaxy telefonu? Gel.
Arkadaşlar.
Oha. Özelliği çok iyi bunun.
Aç. Z Flip özelliği.
Şu daha pahalı bu arada.
Telefon.
Buna da bakacağız arkadaşlar.
İkili telefon. Bunu da. Aç, kapat kapat kapat.
İsterseniz şöyle ha.
Kapat. Telefon.
Kamerasına bakalım bunun ya. X on X gene klasik.
Kapat.
Fotoğraf güzel. Play şimdi.
Kapat kapat. Tele, telefon ekranını kapat. Oraya oraya aç. Nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapılıyor?
Burayı burayı.
Ha.
Şöyle bastığın zaman şeyler falan var. Değişik. Hadi gel.
Şuna bak bir de bak şu.
Yeter ama ya.
Bu kamera yüz X baba.
Tamam boş ver gel.
Gel gel. Gel yüz X'te bunun kamerası gel. Kamerası ama şifreli tabii ki giremiyorum.
Yürü bırak bırak gel.
O yüzden sinemamıza gidiyoruz.
Böyle
Sinemamıza gidiyoruz. Orada biraz daha salıncak var. Orada sallanayım abi. Bugün sinemaya gelecektik ama gelemedik çünkü geç oldu.
Avatar ikiye geleceğim ben yarın değil öbür gün çarşamba günü.
Beni almıyorlar arkadaşlar. Ben on bir yaşında olduğum için.
Değil mi?
Beni almıyorlar. Seni alacaklar. Üstelik İzmir'de mi var bu?
Şimdi Avatar dört tane sinema salonu, yani dört salonda gösterimde. Bak Avatar. Avatar, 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 Avatar. dört salonda Avatar var. üç, dört. Burada karşıda değil mi? Seanslar orada. Sinema salonunda böyle.
Arkadaşlar böyle bak gel.
E bırak ya, sallanma mallanma işte. Yok sallanma burada, hadi sallan.
Dikkat et arkana. Arkana dikkat et. Rafadan Tayfa. Evet. altı Ocak'ta ona geliriz. Evet. Avatar, alt yazılı, alt yazılı, Avatar, suyun yolu.
Ben büyüğüm ama sevdiğim bir şey.
on yedi, yirmi bir dublajlı, dublajlı, dublaj, alt yazılı.
Bak buradan geçelim arkadaşlar. Bak, bak.
Hadi yürü gel. Furkan, hadi yürü. Evet, A V M'miz böyle bu şekilde bitti arkadaşlar. Doraslar. Dışarıda da. Heh.
Böyle bir şey yapanları anlıyorlar bak. Oradan işte sinemaya girsen kimse fark etmeden biletleri okuyorlar.
Ee. Bir de şurayı da söyleyelim.
Waffle arkadaşlar.
Waffle.
Kumpir var.
Bir de şuraya da dışarıda çıkalım.
Dışarı çıkaralım. Ceketimi versen bana.
Dur dur hemen çıkacağız, gireceğiz.
Acaba Türkler yenir mi dersen yenir. Çok güzel hem de patates.
Arkadaşlar burada A V M'nin dışı.
Yok ya, o kadar serin değil, güzel.
Burada dışarıda da oturacak yerler, çay içecek yerler var. Böyle. Böyle mekan. Evet, A V M'miz gezintimiz bitti. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Furkan Efe, hoşça kal.